Tekrar baştayız arkadaşlar. Bakın burada şimdi kolumuzu yapacağız. Şimdi bakın üzerine almıyor, almıyorum şu anda. Geçiş yapıyorum. Bakın şu şekilde geçiriyorum. Kaç tane model? bir, iki, üç, dördüncüye kadar. Bakın bir, iki, üç, dördüncüye kadar kol geçişimi sağlıyorum. Boşluğa bu şekilde geçişimi sağladım. bir, iki, üç, dört model bıraktım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Zincirle birlikte iki tane ikili trabzanım oldu. Bir zincir, bir zincir, bir zincir. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, bir daha sayalım. iki, dört, altı tane trabzanım oldu. Bir zincir. Şimdi boşluklara iki tane ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bundan sonra yakayı da bırakacağız. Bir zincir.
Bir zincir atlıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir boşluk atlıyorum. iki tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir. Bakın burada bir, iki, üç tane e, model koyduk. Burada da aynısını yapıyorum. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört tane kaldı. Ne yapıyorum? bir, iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Burada videoları kesmiyorum. Üzerine alıyorum. Boşluğa iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, boşluğa iki tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir tane atlıyorum. Bakın altı taneydi. bir, iki, üç tane kaldı. Şimdi bakın burada burayı bırakıyorum arkadaşlar. Şurada ilk modelde döneceğim. Şu kısmı yapıyoruz. Şu kısmı. Bir zincir, iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Boşluğa üzerine alıyorum. Bakın şu ikili trabzanımın tepesine batıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi şu boşluğa iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, üç tane kalmıştı bakın şu kısımda. Bir tane tam orta noktasına ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, yanındakine iki tane ikili trabzan, bir zincir. Şimdi burada yine eksiltme yapıyorum. Bakın zincir çekmiyorum. Üzerine alıyorum. Şu kısmın noktasına batıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. Boşluğa iki tane ikili trabzan, bir zincir, Şimdi arkadaşlar bakın burada bir tane tek trabzanım vardı. Tekrar boşluğa bir tane ikili trabzan, tek yaptığım tepesine bir tane daha, tekrar bakın bir de tekrar üçe çıkarttık. Üzerine alıyorum. Bu dolgumun tepesine batıyorum. Ne yapıyoruz? Eksiltmiş olduk. bir iki zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, e, telefonumun şarjı bittiği için videom kesildi, özür diliyorum. Şimdi devam ediyoruz. iki zincir çektim. Üzerine aldım. Boşluğa iki tane, bir zincir çektim. Boşluğa iki tane ikili trabzanımı, bir zincir çektim. Bakın burada e, eksilte eksilte bir tane kalmıştı ortada. Şimdi tekrar orayı üzerine alıyorum. Boşluğa bir tane, tek trabzanımın tepesine bir tane, bir tane daha boşluğa, yani yine üçe çıkarttık. Üzerine alıyorum. Bakın bir tane atlıyorum. Şuraya ikili trabzanımı yaptım. İki zincir çekiyorum. Şimdi burası üçtü. Bakın bir, iki, üç ve dört tane yaptım. Bir zincir. Bakın şu boşluğa bir, iki. Bu modelim de tekrar kayaraktan azalmış oluyor. Üzerine bakın zincir çekmiyorum. Şu noktaya batıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum, dönüyorum. Boşluğa bir, iki. Yanlış anlatmayalım, bir bakalım. Evet. Şimdi e, bir tane atlıyorum. bir, iki, üç. bir, iki zincir çekiyorum, dönüyorum. bir, iki, üç ve bakın bir tane atlıyorum. dört tane. Şimdi bu dört e, bu sıradan sonra bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar üç, bir tane daha atlıyorum. dört. Evet, dört trabzanımız kaldı. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu omuz askısı siz kendinize göre uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Toplam bakın şu dört trabzandan sonra hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra öreceğiz. Koparacağız. Daha sonra e, aynı burası gibi, bakın burası gibi burayı da hazırlayalım. Omuzlarını dikelim, yanlarını dikelim, yanlarımızı da dikelim. Etek kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Bunların hazırlığını bir yapalım. Omuzlarını da birleştirdik. Yanlarını diktik, hazırladık. Şimdi alt kısmını öreceğiz. Bakın yandan görünüşü de şu şekilde oldu diktiğimiz zaman. Şimdi ipimizi sabitledik. Etek ucuna. Şimdi iki üç zincir çektim. Aynı yuvanın içine bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir iki tane atlıyorum. Bakın boşluğa batmıyorum. Şu trabzanımı şu noktasına yapıyorum ki e, şey modelimizde açıklık olmasın. Bir zincir çekiyorum. Bir iki tane atlıyorum. Trabzanımı şu kısmına batıyorum. İki tane aynı yuvanın içine ikili trabzan yapıyorum. Bir, bir iki tane atlıyorum. Aralar bir zincir. Aynı yuvanın içine tekrar batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde bir tamamlayalım. Evet, tekrar baştayız. Bir zincir çekiyorum. Başlangıç noktama batıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. üç tane zincirle birlikte ikili trabzan yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Aynı yuvanın içine tekrar bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Üzerine almadan bakın şu ikili trabzanımın orta noktasına bakıp batıp birleştirdim. Şimdi üzerine alıyorum. Tekrar şu ikili trabzanın ortasına batıyorum. Yine bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir aralar. Tekrar aynı yuvanın içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Üzerine almıyorum.
Birleştiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Başa geldik. Şimdi bakın şuraya ve şu noktaya batıyorum. Hepsini aynı anda birleştiriyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım şu iki zincirin içine. Tekrar bir, iki zincir çekiyorum aynı yuvanın içine. üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç. Bu şekilde. Şimdi tekrar bakın zincir çekmeden üzerine alıyorum. Şu noktaya ikili trabzan yaptım. Bir tane. Üzerine alıyorum, zincir çekmiyorum. Üzerine alıyorum. Şuraya batıyorum. iki, üç tane yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Zincir çekmiyorum. Üzerine alıyorum. Şu noktaya batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Üzerine alıyorum. Modelimiz bundan sonra bu şekilde devam edecek. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Daha sonra şu bir tane trabzan bir olarak ilerleyecek. Onu da göstereyim. Belli bu uzunluk gelene kadar da modelimiz tekrarlayacak. Bir bu sıranın başına gelelim. Bu sırayı da tamamladık. Bakın şu beş zincir çekmiştik. Şuraya batıyorum üzerine almadan ve çekiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bundan sonrakiler bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yuvanın içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bakın şu e, tek olan trabzanın tepesine batıp bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bundan sonraki sıralar bu şekilde modelin tekrarı.
Belli bir sıra kadar öreceğiz uzunluğunu. Daha sonra bel kısmına bir bağcık yapacağım. Bakın bu şekilde iki, üç, iki zincir aynı yuvanın içine üzerine alıyorum. Bu şekilde. Şimdi e, modelimiz e, bu şekilde ilerleyecek. Belli bir uzunlukta yapalım, hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi boyunu da yaptık. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yaptık. Siz dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben kot pantolonların e, yani hizasında yapmak istedim. Kemer üstü gibi. Yazlık çünkü. Şimdi e, şu kısmına burgu yaptık. Çocuk patiklerinde yaptığımız gibi. Bunu da bakın şöyle tığ yardımıyla bir alt bir üst bu orta kısma gelece, gelene kadar takacağız. Daha sonra bakın bir kolunu tığladım. Çok da cici oldu. Yakasını da o şekilde yapacağız. Şimdi şuradan tığımızı batalım. Şu şekilde sabitledim. Bakın bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın şu sık iğnemi şuraya batıyorum. Böyle bir çıtı pıtı bir şey yaptık. Şimdi bir sık iğne yapıyorum. Bir tane boşluğa batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sık iğnemin dibine batıyorum. Bir tane buraya yapıyorum. Bakın bir tane boş sık iğne yapıyorum. İkinciyi yapıyorum. Daha sonra üç zincir çekiyorum. Bu sık iğnemin dibine batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu kolu dolanıncaya kadar tığlıyoruz. Daha sonra aynı tığlama şeklini yaka e, ön tarafı buradan böyle gelecek şekilde tığlayalım. Bağcığımızı da takıp bir hazırlayalım. Arkadaşlar bakın tığlamalarımız da bitti. Yakasını da toparladık. Kollarımız da bu şekilde oldu. Bakın bağcığını da taktık.
Bu ölçüler arkadaşlar otuz altı otuz sekiz beden için yaptım. Ee, siz daha büyük çalışabilirsiniz. Yani bu sayıları çoğaltıp. Çok cici oldu arkadaşlar. Yapmak isteyen tüm örgü severlere kolay gelsin. Instagram Oya'nın Örgü Dünyası, Facebook yine Oya'nın Örgü Dünyası. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.